Merhaba videomuzda arkadaşlar, bugün sizinle online kafa topu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu videoya özel ne var? Evet, gördüğünüz facecam'li video çekiyorum. Hemen başlayalım. İlk önce yeniliklere bakalım. Şurada bir tane çanta var. Çanta, bunu 10 tane maç yendiğinizde öyle acayip şeyler çıkabiliyor. Bir de çark var şurada. Bir ücretsiz çark, bir de özel çark var. Hemen biz bir tane şey yaparak sezondan girelim. Maça başla diyelim. Şunu da şuraya getirelim. Ha, bunun ödülü 1000 miydi lan bunun? Aa evet, bunun ödülü 1000 olmuş. Normalde daha azdı. Hadi hemen başlayalım. Benim karakterimi de görüyoruz. Bu değil benim gibi. Şuradaki. Şimdi klon kaleci, küçük kale ve özel şut. İyidir yani bunlar. De şuradan artık adamlara bir şeyler atabiliyoruz. Öyle yaptık hadi. Facecam'li kafa topu bayağı zorlu oluyor. Adam şey yaptı işte. Al. Al. Orada kaleci olmasaydı, klon kaleci. Ne yaptı lan? Görünmez oldu. İşte. Şunu arkadaşlar, özel gücü önceden açın derim. Çünkü sonradan açınca baya kötü oluyor da. Ben nasıl kendime gol atabildim? At at. Şimdi atsan. Evet. Evet. Öyle. Evet, harika. Harika bir şekilde gol atacağım oraya. Evet. Taraftarlar çılgına dönüyor. Evet. Evet. Fast Gamer'ın gol atışına taraftarlar çılgına dönüyor. Evet. Taraftarlar çılgına döndü. Taraftarlar tam manyaklaştı ve bir gol daha geliyor. Evet, bir gol. Oh evet, bir gol daha. Bir gol daha. Goller ardı ardına. Ardı ardına. Neyine çok şanslıyım. Bunların hepsi yetenek, yetenek. Yetenek havalarda uçuyor her yerde. Tabii yakalayabilene.
Demek ki bu yakalayamamış. Oo, son anda 10 oluyor, 10 oluyor Fast Gamer ve de 11. 11. Evet. Evet. Golü de kurtarıyoruz. Ekrandan da çıkıp evet, ücretimizi alalım. Para neşin. Para meşin, kırmızı neşin. Hacı. Hadi şimdi oradan mesela bir tane maç kazandık. Ve bize şey verdi. Bir tane top verdi. Onlardan 10 tane yapıp oynayacağız. Şimdi özel odalara girelim. Özel odalara girelim. Rastgele güç mü? Curcuna mı? Zaman mı? Şimdi ben şuradan şunu curcuna çok güzel olur. Evet. Evet. Harika bir şekilde oynayacağım. Hadi. Rakibim. Sıralamada ben ondan öndeyim ama yani her şey olabilir. Şöyle aldık. Klon kale. Ha. Benim klon kaleci Ekmen onları götürdü. Şimdi bunlar nasıl? Oo, harika bir gol. Evet, harika bir gol. Buzları kim kırarsa. Evet. Harika bir gol daha. At at at. Evet, harika bir gol. Golü engelledik. Golü engelledik ve gole gitti. Top adeta kaleye kendi gitti, ayaklandı. Ama çok kötü. Çok kötü. Çok kötü bir gol. Hep gol oluyordu. Tam son anda kurtardık. Son anda böyle. Jamakka saliseyle onu kurtarıp gol attık. Evet, hadi gelsin o buraya. Evet, çok kötü bir gol yedik. Evet, bunun farkındayım. Evet. Hayır, çok kötü bir gol yedik. Evet, bunu yapabiliriz, başarabiliriz, inanıyorum. Ay yapma be. Eşitlik var. Eşitlik var. Hadi. Hadi. Gol. Eşitliği bozuyoruz. Eşitliği bozuyoruz. Eşitliği bozuyoruz.
Hayır hayır, gol olmayacak. Evet ve gol atarım. Davis şu an. Evet. Harika bir maç kazandık. Yani her yerden yetenek fışkırıyor. Evet. Evet arkadaşlar, arkadaşlık isteği gönderirseniz kafa topunda sizinle de oynayabilirim. Hemen daha şuradaki çantada iki tane şeyimiz oldu.
Abi boş ver video çekmeyi anne. Benim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.